yirmi beş Kasım iki bin yirmi beş Antalya'dayız arkadaşlar. Arılarımız Kasım'ın yirmi beşinde bembeyaz yapmış. Bal getirmişler. Maşallah üç tane arı. Yaptığı bala bakalım. Maşallah subhanallah. Çok güzel bir bal var.
Bu arı Ağustos bölmesi arkadaşlar.
üç. Yani normalde iki çıta zayıf bölünmüş bir arı.
Destek meslek hiçbir şey vermedik.
Maşallah.
Yayladan indirdik. Kışa sokacağız. Ana da burada.
Kara tren. Artık iyice yavaşlatmış yavruyu.
Maşallah bu
Yani çok güzel bal var. Sağsan sağ. <laughs> Çok güzel.
arkasında da yavru var. Kapatıyor artık. Artık son yavruları bunlar.
Polen de geliyor. Herkese bol bereket sezonlar.